Anneden ya da babadan takdir ve onay alamadı ya e, ve hep sevilme ihtiyacı hissetti ya. Bak şimdi sistem nasıl çalışıyor biliyor musun? Oradan alamadığını dışarıya vererek almaya çalışıyor ama kendinden vermeye başlıyor.
Evet.
Verenden alana aktarıyor.
Kesinlikle.
Yani nasıl bir şey bu biliyor musun? Bu sefer herkese çok sevgi gösteriyor. Herkese çok fedakarlık ediyor.
Evet.
Bakın e, mutlaka şey yapın, takdir edilmeyen, onaylanmayan çocukların çoğundaki davranış kalıbı budur. Çok fazla fedakardır, çok fazla sever, kendinden çok fazla taviz verir.
Sevilmek için, değer görmek için maalesef.
Çünkü kabul görme, kabul görme ihtiyacı çok fazladır. Aslında kendisinin sevgiye ihtiyacı var. Fakat sevgiyi veren oluyor. Alabilmek için vermek istiyor.
Evet.
Yani babadan, anneden alamadığını ne yaptı?
Evet.
Dış dünyaya projekte etti. Ama
Olmak.